Herkese merhaba. Elimizde artık sizi şaşırtacak bir şey kalmadığını mı düşünüyorsunuz? O zaman sualtı asansörlerini, hava toplarını ve alev üfleyen dronları izlemek için arkanıza yaslanın. Hadi başlayalım. Biri bu adamı şu şeyden kurtaracak mı artık? Neden kimse gördükleri bu şeye şaşırmıyor? Aa doğru. Burası Çin ve bu gördükleriniz burada son derece normal karşılanıyor. Burada neler olduğunu hala anlamadıysanız hemen açıklamamıza izin verin. Daha çok bir işkence aletine benzeyen bu salıncağın iyileştirici özelliğe sahip olduğuna inanılıyor. Çinliler bu yöntemle boyun ve sırt omurlarını düzeltiyorlar. Ya da en azından düzelttiklerine inanıyorlar. Bu tedavi yöntemini uygulayanlar bunun tamamen güvenilir olduğunu söylüyor. Ancak yine de büyük ihtimalle hayatında ilk kez bu yöntemi uygulayacak olan kişiler bu hareketi yapmamalı. Herkes saatlerce kuaför koltuğunda oturmaya dayanamaz. Önlüğünüzün altında sürekli bir yerleriniz kaşınır. Telefonunuza bakamazsınız, acıkırsınız. Ancak bu son söylediğimiz soruna bir çözüm bulmuş olabiliriz. Örneğin bir yemek sipariş edebilirsiniz. Ancak bu adam biraz daha farklı bir çözüm buldu. Kuaför, müşterisinin kafasının üzerinde patlamış mısır ya da kavrulmuş fıstık yapmaya karar verdi. Büyük ihtimalle bu saç bakımının kokusu diğer bütün pahalı cilt bakım ürünlerinden daha güzeldir. Daha da önemlisi bu ne kadar orijinal bir saç stili böyle. Durun tahmin edeyim. Şu anda biraz kafanız karıştı ve sürekli neden diye düşünüyorsunuz. Pekala, bu görüntüler üzerinde oynanmadı ve bu gerçek bir tuvalet değil. Yalnızca biri orijinal bir küvet yapmaya karar vermiş. Siz böyle bir küvette banyo yapar mıydınız? Bu adamlar bir şeyleri yanlış mı yapıyor yoksa burada neler olduğunu biz mi anlamadık? Dronlar genelde yangın söndürmek için kullanılır. Yangın çıkarmak için değil. Ne var ki burada olan şeylerin açıklaması çok basit. Bu ağaçlarda eşek arısı yuvaları bulunuyor. Toplamda yüzlerce eşek arısı yuvası var ve Çin'in Zeng köyünde yaşayan insanların bu yuvaları temizlemek için drone kullanması gerekiyor. Bu kulağa biraz acımasız geliyor değil mi? Ne yazık ki bu sorunun başka bir çözümü yok. Çin'in kırsal bölgelerinde eşek arısı sokmasından kaynaklanan ölüm oranları çok yüksek seviyede. Siz de gözlerinizi kapatıp bu adamın parmaklarında tuttuğu gözün patlamasının an meselesi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Merak etmeyin. Tabii ki bu gerçek bir göz değil. Bu inanılmaz gerçekçi göz, bir oyuncuyu zombiden orka kadar hemen hemen her türlü yaratığa dönüştürebilecek kadar yetenekli İtalyan sanatçı tarafından silikondan yapıldı. Bu adam aynı zamanda gerçek hayvanlara benzeyen animatronik figürler de yapıyor. Şu dişlere ve gözlere bir bakın. Sanatçı her bir detayı tek tek düşünmüş. İrisin içinde lif ve hatta hafif bir gölge detayı bile var. Büyük ihtimalle bu adamın atölyesini ilk kez görenler biraz korkmuştur.
Şimdi bahsedeceğimiz bu sahneyi daha önce filmlerde binlerce kez görmüşsünüzdür. Filmin ana karakteri ormanın ortasında ayakta dikilir ve sinirlendiği ya da bıktığı için birden çığlık atmaya başlar. Büyük ihtimalle birçok kez siz de bunu yapmak istemişsinizdir ancak herkesin yaşadığı yerin yakınlarında bir orman olmayabilir. Yine de bunu yapmanın bir yolu var. Neler yapmanız gerektiğini açıklamamıza izin verin. Çığlığınızı telefonunuza kaydediyor, ses kaydını bu siteye yüklüyorsunuz ve İzlanda'da bulunan kibar insanlar ses kaydınızı vahşi dünyada serbest bırakıyorlar. Bu size biraz garip mi geldi? Ne yapacağınıza karar vermek size kalmış. Ne de olsa artık internet sitesinin adını biliyorsunuz. İnsanlarla şempanzelerin D N A'sının yüzde doksan sekizinin aynı olduğunu biliyorsunuz, öyle değil mi? Darwin'in teorisine karşı çıkanlarla yapacağınız bir tartışma için ek bilgilere ihtiyacınız varsa o zaman onlara bu videoyu gösterebilirsiniz. Çünkü teori karşıtları pimponda bu şempanzeyi yenemeyebilirler. Hayır, şaka yapmıyorum. Şu hayvanın ne kadar yetenekli olduğuna bir bakın. Lord of the Rings'teki Gandalf gibi duman üflemek istiyor. Ancak o kadar yetenekli olmadığınızı mı düşünüyorsunuz? Sizin için harika bir çözümümüz var. Tek ihtiyacınız olan şey bir çöp tenekesi ve biraz da beceriklilik. Bu kulağa çok saçma geliyor ancak bu adam söylediğimiz şeyi yapmayı başardı. Bu adam yalnızca bir kova, fitness bandı, plastik şişe ve koli bandı kullanarak harika çalışan bir hava topu yaptı. Bu arada bu hava topu bir oyuncak değil. Gerçekten de yıkıcı bir gücü var ve daha büyük olan modelleri ordular tarafından bile kullanılıyor. Lütfen dürüstçe cevap verin. Siz de zaman zaman en uygunsuz yerlere sakız yapıştıran tiplerden misiniz? Eğer öyleyse bu alışkanlığınıza hemen son verin ve Seattle'da yürüyüşe çıkın. Çünkü burada bulunan bir duvara istediğiniz kadar sakız yapıştırabilirsiniz. Zaman zaman temizlenmesi gerekse de bu duvar neredeyse otuz yıldır burada duruyor. Bugün bakterilerini yabancılarla paylaşma fikri bile insanı eskisinden çok daha fazla rahatsız ediyor. O yüzden buraya giderseniz eldiven takmayı unutmayın. Bu şeyin ne olduğunu tahmin edebilir misiniz? Hayır, bu şey okyanusun ortasına yerleştirilmiş bir araştırma merkezi değil. Ama yaklaştınız. Şu anda gördüğünüz şey dalga enerjisini elektriğe dönüştüren bir istasyon. Bu yöntem hem doğa dostu hem de otonom. Örneğin deniz fırtınaları sırasında yapının iki parçası arasındaki açı daralıyor. Bu sayede yapının üzerindeki basınç azalıyor ve yapının kırılması önlenmiş oluyor. Tüm bu süre boyunca istasyon temiz enerji üretmeye devam ediyor. Dikkat dikkat! Eğer bir mimarsanız lütfen videonun bu kısmına atlayın. Çünkü şimdi göreceğiniz görüntüler sizin için fazla şaşırtıcı olabilir. Burası Güney Çin'de bulunan Beauty Crown Lüks Oteli. Tabii ki güzellik göreceli bir kavram ancak bizce bu garip piksel ağaçlar böylesine güzel bir manzaraya hiç yakışmamış. Bu fikrimize katılmıyor ve bu otelde seve seve kalırım diyorsanız yorumlar bölümünde düşüncelerinizi bizimle paylaşın.
Hayır, gözleriniz sizi yanıltmıyor. Bu araba köprüden geçerken suda dalgalar oluşturuyor. Eğer köprüden tek bir araba geçerken durum böyleyse yoğun saatlerde burası ne hale geliyor kim bilir. Neyse ki burada yoğun trafik yaşanmıyor. Aslında bu köprü Çin'in Enshi şehrinde bulunan bir yaya köprüsü. Ve bu köprüde yalnızca on bin insan aynı anda yürüyebiliyor. Ancak bu herkes için inanılmaz bir deneyim oluyor. Çünkü kendinizi sanki denizin üzerinde yürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bekleyin, bu kayakçı neden garip görünüyor ve neden böyle tuhaf hareket ediyor? Aslında bu kayakçı bir insan değil. Geçtiğimiz günlerde Güney Kore ilk kez bir robot kayak yarışı düzenledi. Açıkçası bu yarışı izlemek biraz korkutucu. Sırada ne var merak ediyoruz. Mesela gerçek futbol oyuncuları Android takımına karşı mı yarışacak? Konfüçyüs zamanında ne söylemiş? Sevdiğiniz işi seçin, böylece hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalmazsınız. Bu kulağa çok abartılı geliyor ancak Amerikalı bu adam Konfüçyüs'e katılıyormuş gibi görünüyor. doksan bir yaşındaki bu adam çok sevdiği polis merkezini terk etmeyi reddediyor. Smith işini o kadar çok seviyor ki yalnızca dört ay emekli kalabildi ve daha sonra işe geri döndü. Favori bisküviniz Oreo'nun sahibi Britanyalı şirket Cadbury, en şirin Paskalya tavşanını bulmak için her yıl bir yarışma düzenliyor. Tabii bu yarışmaya yalnızca tavşanlar katılmıyor. Örneğin bu yıl ilk ödülü sevimli kurbağa Betty kazandı. Betty köpeklerle, bir lamayla ve bir eşekle yarıştı. Kısacası bu yarışmada tavşanlardan başka her şey var. Kurbağa yarıştan beş bin dolar kazandı. Buna ek olarak Betty birçok reklamda oynadı ve birçok röportaj verdi. Peki ya sizin hayattaki başarılarınız neler? Yalnızca iki kelime. Su altı asansörü. Bu Şangay mucizesine yorum yapmaya bile gerek yok. Resmen dilimiz tutuldu. Sanki Castaway filminde oynayan Tom Hanks ve filmdeki sadık arkadaşı Wilson her an bir ağacın arkasından çıkabilirmiş gibi geliyor. Ancak tabii ki böyle bir şey yaşanmayacak. Aslında bu adada hiç insan yaşamıyor. Burada insanlar yerine kocaman bir örümcek maymun ailesi yaşıyor. Burası gerçek bir primat cenneti gibi. Ama o kadar da saf olmayın. Buraya genelde maymun Alcatraz'ı deniyor ve tabii ki bu isimle dünyadaki en acımasız hapishaneye atıfta bulunuluyor. Çünkü bu hayvanlar istedikleri için değil, turist çekmek için burada yaşıyorlar. Ne var ki bu taktiğin işe yaradığını söylememiz gerek. Bu zamana kadar birçok garip araba gördük. Ancak büyük ihtimalle bunun gibi bir şeyi hiç görmemiştik. Bu şey de ne? Bir sincap ailesi Vahşi Batı'ya seyahat falan mı düzenliyor? Tabii ki bu çok havalı olurdu. Ancak işler hiç de öyle değil. Fıstık Mobil, Planters isimli Amerikalı fıstık şirketinin reklam amaçlı yaptırdığı gerçek bir minibüs. İşte dahice hazırlanmış reklam kampanyası diye buna derim. Şuna bakın, devasa bir fıstık maskotları bile var. İnsan bu ikiliyi gördükten sonra nasıl gidip bir paket yer fıstığı almaz ki?
Bu garip balon burada ne yapıyor? Sizce de bu çok etkileyici görünmüyor mu? Olay şu ki şu anda gördüğünüz şey aslında bir sıcak hava balonu değil. Yüksek rakım balonu. Bu balonun bir donanım modülü bulunuyor ve bu modül internet bağlantısını direkt olarak stratosfere gönderiyor. Amerikalı şirket Loon bu olağanüstü balonlar sayesinde dünyanın dört bir yanında hızlıca kablosuz ağ bağlantısı oluşturabilmeyi umuyordu. Ancak bu planlar gerçekleştirilebilecek gibi görünmüyor. Çünkü bu genç yenilikçi şirket bu yılın başlarında battı. Bu arada siz bu videoyu izlerken dünya nüfusunun yarısının hala internete erişemediğini biliyor muydunuz? beş saatlik bir yolculuktan sonra İzlanda'daki Reykjavik'e gidebilir, bu büyüleyici yeri bulabilirsiniz. Bir düşünün. Siyah kumlarla dolu sahil şeridi boyunca büyük elmas parçaları etrafa dağılmış halde duruyor. Bu kulağa gerçek olmayacak kadar güzel geliyor, öyle değil mi? Bu çok normal. Çünkü biraz abarttık. Tabii ki bunlar gerçek elmas değil. Yalnızca büyük buzul parçaları. Buzul parçaları akıntıyla buraya geliyor. Bu da buradaki manzaranın her yıl değişiklik gösterdiği anlamına geliyor. Azgın dalgalar buz parçalarına çarpıyor ve buzlarda yumuşak hatlar ve çizgiler oluşmasına neden oluyor.